Bizi düşman görenlerin, bize hayat hakkı tanımayanların entrikalarını, tuzaklarını düşününce işler sarpa saracakmış gibi bir kanaat zihnimizin bir yanında hep mevcut oluyor. Böyle bir kanaat esbabı haddinden fazla tesir vermek sayılır mı? Sebepler planında üzerimize düşeni yaptıktan sonra neticeyi rızayla karşılama ve sadece Cenab-ı Hakk'ın kudretini düşünme ufku nasıl kazanılır? Bu konudaki düşünce istikametine neler tavsiye edersiniz?
Ehli dünya, ehli küfür, ehli ilhat, öteden beri hep inanan insanlar için olumsuz şeyler düşünmüşler, kötülükler planlamışlar. Ne ilksiniz ne de son olacaksınız. Biz dediniz, biz o silsilenin birkaç halkası olmamız itibariyle bu kategori içinde müteala edilebiliriz de, esasen Allah'a inananlar ümmeti Muhammed'dir bunlar. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum messetumul be'sa ve'd-darra. Tarihi tekerrürler devri daimi içinde hiçbir zaman durmayan ve sürekli dönen çarklar hep böyle dönmüştür. Her Musa'nın karşısında bir Firavun olmuştur. Her İbrahim'in karşısında bir Nemrud olmuştur. Büyüklüğe göre bazılarının karşısında birkaç tane Nemrud, birkaç tane Firavun olmuştur. İnsanlığın iftihar tablosunun karşısında Allahümme aleyke bihim dediği o insanların hepsi birer Firavundur. Ebu Cehil de bir Firavundur. Nitekim kendisi öldüğü zaman bu ümmetin Firavunuydu buyurmuşlardır. Utbe de bir Firavundur. Şeybe de bir Firavundur. Velid İbni Utbe de bir Firavundur. Ukbe İbni Ebi Muayt de bir Firavundur. Daha niceleri, bir sürü Firavun. Gücü, kuvveti, Allah'la münasebeti ölçüsünde o çok ağır imtihanlara tabi tutulmuş. Allah'la münasebeti ne kadar güçlüyse, ne kadar Allah'a yakınsa Cenab-ı Hak karşısına o kadar güçlü firavunlar çıkarmıştır. Ve bu böyle hep tekerrür ede gelmiştir bugüne kadar. Onun için biz diyerek meseleyi daraltmamak lazım. Neden daraltmamak lazım? Evvela biz değil, düşmanlık Müslümanlığa karşı yapılıyor. Müslümanlara karşı yapılıyor. Ama arada ortaya bir farklılık konuyor. Farklılık da şundan dolayı konuyor. Küfür kendi hesabına kimi daha tehlikeli buluyorsa onun üzerinde biraz da hassasiyetle duruyor. Onu yakın takibe alıyor. Ona ve hareketi üzerine mercek koyuyor. Hiçbir hareketlerini bağışlayın halk ifadesiyle es geçmiyor.
Fark bu sadece. Ama temelde düşmanlık imana karşı, İslam'a karşı, Kur'an'a karşıdır. Ne var ki maşeri vicdanda umumi tepki almamak için açıktan açığa Allah'a bir şey demiyorlar. Demiyorlar da zannetmeyin ki Allah'a karşı saygılılar. İşleri kinle, nefretle, gayzla dolu. Size sövenler size sövdükleri kadar işleri Allah'a karşı da sebbi nefsiyle dolu. Sövme potansiyeli var onlarda. Allah Resulüne karşı aynı tavrı takınıyorlar. Geçen de bir münasebetle arz ettiğim gibi dışta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an, sahabe-i kiram, ezvacı tahirat hakkında olumsuz yazılmalar, çizilmelerin arkasında esas sizin içinizdekilerin öncülükleri söz konusudur. Onlar bu mevzuda öyle rahat hareket ettiklerinden ve siz de onlara bir şey diyemediğinizden dolayı, din hafife alındığında, her şeye sövülüp sayıldığında, adeta kendinizi sessiz kalma mecburiyetini hissettiğinizden dolayı, başkalarına galiba bu böyle olacak dedirttiniz, dedirttiler. Bunlar o işe sebebiyet verdiler. Sizin bir sorumluluğunuz var mıydı, yapabilir miydiniz? Susun küstahlar diyebilir miydiniz? Bir şey diyemeyeceğim o mevzuda. Fakat Allah'a da düşmanlar, peygambere de düşmanlar, Kur'an-ı Kerim'in ifade buyurduğu gibi Cibril'e de düşmanlar, Mikail'e de düşmanlar. Ne var ki bu düşmanlıklarını kendileri için daha zararsız bir zeminde kullanmak suretiyle karbondioksit atıp rahatlıyorlar biraz. Allah'a bir şey deseler, peygambere açık, net bir şey söyleseler veya o mevzuda temadiye girseler, maşeri vicdandan tepki alacaklar. Tamamen açık ve net olarak haksızlıkları ortaya çıkacak. Haksız duruma düşecekler demiyorum. Haktan nasipleri yok zaten. Size bir şey diyeyim de bak espri gibi gelebilir. Mesela eğer hakikaten bir yerde, geçinde bir münasebetle arz ettiğim gibi, inanan insanları, dinini yaşayan insanları, başına külah koyan insanları, camiye giden insanları, başını kapayan insanları ve onların yakınlarını şöyle böyle köprüden geçme münasebeti çerçevesinde az buçuk bir alaka teessüs etmiş insanları bile fişleyenler zannediyorum. Eğer ellerine geçse Allah Resulü'nü da fişlerler. Haşa ve kella, acaba zat-ı üluhiyeti fişleme nasıl olacak derler.
Zannediyorum bazı kimseleri onunla münasebetinin derinlikleri ölçüsünde fişlerler. Sadece maşeri vicdandan tepki almamak için Allahçı demiyorlar. Muhammedçi dedi bir küstah. Hakkı olmadığı halde bir yere kadar gelmiş bir küstah. Muhammedçi dedi. O bir yere gelmeyi her şeyi söyleme hakkını kendisine veriyor gibi küstahça kullanarak Muhammedçiler diyor. Estağfurullah ya Resulallah. Demek ki bir yerde birileri fişleniyorsa onlara mahsus değil bu. Ama fişlenen insanlardan çok fazla tepki gelmiyor. Toplum da onların fişlenmesine karşı umumi manada, maşeri vicdan umumi manada bir tepki ortaya koymuyor. Susun küstahlar diyemiyor onlara. Ve yapıyorlar onu. Ellerine geçti Hazreti Nuh'u fişlerler, Hazreti İbrahim'i fişlerler, Hazreti Musa'yı fişlerler, Hazreti İsa'yı fişlerler, sahabe-i kiramı fişlerler, Evliyaullah'ı fişlerler. Bu açıdan onu küfrün tabiatı görmek lazım. Kafir kördür. Kafir tek buğutlu görür. Ve bu bahsettiğim şeyleri icra ettiğinde maşeri vicdandan bir tepki alamayacağı her durumu değerlendirir. Sustuğu yerde insafından dolayı susmaz. Burada susmam benim için daha avantajlıdır diye susar. Risk almamak için susar. Eğer bunları böyle bilmiyorsanız yanılıyorsunuz. Meselenin bir yanı budur. Bakın siz insanlara karşı farklı davranırsınız. Herkese bağrınızı açarsınız. Kafir dediğiniz, insafsız dediğiniz, zalim dediğiniz, hattar dediğiniz, gaddar dediğiniz insanlara da sinelerinizi açabilirsiniz. Sen de gel dersiniz. Baza, baza, her anki hesti baza. Mevlana yedi asır evvel bir tane yapmış. Günümüzde ben bu sesleri seslendirirken zannediyorum, milyonlarca benim bu sesime iştirak eder. Kim olursan gel der ve herkese bağrını açar. Öyle ki herkese bu bağrını açma meselesi belki sizin gibi düşünen bazı kimseleri de rahatsız ediyor. Siz de bunun farkındasınız. Bu sizin tavrınızdır. Bu sizin karakterinizdir. Neden? Çünkü iman eşya arasında birlik unsurudur. Her şeyi birleştirir, ısındırır birbirine, imtizaç temin eder, sevdirir, uzlaştırır. Bunu okuduğunuz kitaplarda defaatla görmüşsünüzdür. Küfre gelince bürudet gibi o anneyi babayı birbirine düşman yapar. Evladı anne babasına düşman yapar. Anneyi babayı evladına düşman yapar. Toplumun fertlerini birbirine düşman yapar. Ve herkesi birbirine karşı canavarca baktırır. Bu küfrün tabiatının gereğidir. Ve küfür devri Adem'den bu yana, belki daha evvel yani, Mefisto Faust hikayesi, kadimden bu yana gökte ilk oyun diyor Goethe ona. Gökte ilk oyun.
Romanın adı. Ve o oyun bitmemiş diyor. Romanın sonuna gelirken diyor ki bu oyun bitmemiştir, kıyamete kadar devam edecek. Bu da şeytanla Allah'a teveccüh eden insanın mücadelesi oyunudur. Siz temelde mücadele zemininde durmayın, mücadele vaziyetini almayın. Kimseyle kavga edebilecek tavır sergilemeyin. Hep etrafa sevgi sergileyin. Şefkatle bağrınızı açın. Herkesi muhabbetle, şefkatle kucaklayın. Fakat karşı taraf tabiatının gereğini sergileyecektir. Hep derler ya, tilki mi, tavşan mı yılanı sırtına almış, suyu başka türlü geçemiyor. Geçirirken orada tam suyun ortasında soku vermiş. E demiş hani dostluk, ben seni geçirecektim. Valla demiş tabiatımın dürtüsüne maruz kaldım. E demiş benim de bir tabiatım var. Suya dalıvermiş o da. Küfür kendi tabiatının gereğini sergileyecektir. Kullun ya'melu ala şakileti diyor Kur'an-ı Kerim. Herkes hangi cibilliyet üzerinde yaratılmış, iradesini nerede kullanarak o cibilliyeti karakter haline getirmişse, hayatı boyunca sürekli bir temadi içinde hep onun gereklerini sergileyecektir. Etrafını rahatsız edecektir. Herkesi kendine benzetmeye çalışacaktır. Kendine benzemeyen herkese karşı savaş ilan edecektir. Aman vermen, vurun diyecektir. Kanunları öldürmeye göre planlayın diyecektir. Bu Allah düşmanlığının, peygamber düşmanlığının, millet ruhu düşmanlığının, ruh ve mana kökümüzün düşmanlarının tabiatıdır ve bunu değiştirmeye de gücünüz yetmez. Dün böyleydi bu, bugün böyle, yarınki nesiller de dayansınlar, böyle devam edecektir. Bu değişmeden böyle devam edecektir. Yani biz dediniz evvela bizi tasfiye edelim. İkinci mesele, onlar saldıracaklar, tecavüz edecekler bazen. İnsanlık adına sizin ortaya koyduğunuz şeyler, kardeşlik adına ortaya koyduğunuz şeyler, dünya çapında uzlaşma adına ortaya koyduğunuz şeyler, o mevzuda kullandığınız argümanlar. Bütün bunların da birer oyun olduğunu anlatacaklar. İnsanları ifade edecekler. Size karşı düşman cepheler oluşturacaklar. Hatta size yakın duran insanlardan size karşı düşman cepheler oluşturacaklar. Devam edecek bu mesele. Şimdi bu onların tabiatlarının gereği ise şayet onu değiştirmeye gücümüz yetmez. Bize düşen şey Acı tatlı, iyi kötü, belki menşet mekreh diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Malum biat buyururken kendisine beyat buyurulurken diyor ki iyi zamanınızda, inşirah anınızda da, sıkıntılı anlarınızda da, tav'en de, kerhen de esas, şimdi şu anda söz verip kabul ettiğiniz şeylerin gereğini yerine getireceksiniz. İcabında birileri karşınıza çıkabilir. Sizi imha etmeyi düşünebilirler. İşte orada dik durmanız lazım size. Orada sahip çıktığınız hakikati müdafaa etmeniz lazım. Orada kaçmamanız lazım. Bunun gibi bir şeye gönül vermişseniz şayet, imara gönül vermişseniz şayet, insanlığı yeniden inşa gönül vermişseniz şayet, imanla ve sevgiyle insanları uzlaştırmaya, bir vücudun uzuvları haline getirmeye gönül vermişseniz şayet, karşı taraf sizinle uğraşacaktır. Siz kafayı ona çok takmayacaksınız. Hazreti İbrahim gibi Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Allah'ım sana güvendik, sana dayandık, sana inabede bulunduk. Ve ileykel masir, netice itibariyle dönüş sanadır. İster muvaffak kılarsın, isterse kılmazsın. İster zafer yap edersin, isterse etmezsin. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu. Allah'ım bizi kafirlerle, zalimlerle iptila etme, fitneye uğratma. Onlardan gelecek şeylere maruz bırakma. Vağfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Günahlarımızı yarlığa, yegane galip sensin. Hikmet sahibi de sensin. Başımıza gelenler hikmetten dolayı, senin hikmetinden dolayı geliyor. Sen bizi arındırıyorsun. Yaptığımız hatalara kefaret olsun diye yapıyorsun. Sürekli tetikte olalım diye, bunlar hep hikmet. Sürekli tetikte olalım diye yapıyorsun. Kendi gücünüzün, kuvvetinizin bir şeye yaramadığını görelim de sana yönelelim diye yapıyorsun. Rabbena aleyke tevekkelna diyelim diye yapıyorsun. Hasbiyallah la ilahe illahu diyelim diye yapıyorsun. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyelim diye yapıyorsun. Ellezine kâle lehumun nâs innen nâse kad cem'u lekum fahşevhum. Geldiler o münafıklar yazılarıyla, çizileriyle, görüntülü haber organlarıyla içinize korku salmak için dediler ki, el alem sizin için komplolar hazırlıyor. Hakkınızdan gelecekler. Altınızı üstünüze getirecekler. Sizin bir dikili ağacınızı dik bırakmayacak, her şeyi devirecekler. Dediler. Kad cema'u lekum. Düşündüler, taşındılar, hakkınızdan gelmek için bir araya geldiler. Bir komplo cemaati oluşturdular.